Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ülkemizde sürekli İngilizce eğitim meselesi tartışılıyor. Bu İngilizce eğitim tartışılırken aslında bunun bize ne maliyeti olduğu, ne tür sonuçları olduğuna pek bakılmıyor. Şimdi biz bayağı uzun süredir bu İngilizce eğitimi uygulayan bir ülke olarak aslında insanlarımızı daha fazla İngilizce düşünmeye, İngilizce kullanmaya ve kendi hayatımızda da ülkemizin içinde de resmi dilimiz anayasamıza göre Türkçe olmasına rağmen daha fazla yabancı dilde sözcük kullanmaya ve marka isimleri kullanmaya yönlendiriyoruz. Bir şekilde milletimiz yabancı dilde kullanılan marka adlarının çok daha iyi olduğuyla ilgili bir kanaate varmıştır. Şimdi ben size bugün bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz bizim şu anda Ankara'nın merkez bölgesinin bir haritası, Bahçeli Evler bölgesinin haritası. Yani ben şu anda olduğum yer, yani şurası TOBETÜ, burası AŞTİ ve şu sağ tarafta gördüğünüz burası Anıtkabir. Ve şimdi Anıtkabir'e en yakın Ankara'nın en merkezi sokaklarından bir tanesi herkesin bildiği 7. Cadde. Bu 7. Cadde şimdi adı artık 7. Cadde değil, Aşkabat Caddesi oldu. Bunun girişi de şurası. Şimdi ben kendimi bunun girişinden atacağım. Google'ın bu sokak görünümüne geçeceğim. Ve bakalım bu 7. Caddede, bu Aşkabat Caddesi'nde hemen Anıtkabir'in yanında ne kadar Türkçe, ne kadar İngilizce levha göreceğiz. Şimdi isterseniz bu Aşkabat Caddesi'nin hemen başından bir gezmeye başlayalım. Sokağın gelebildiğimiz en yakın yeri burası. Şimdi isterseniz hemen şu sağ taraftan bakmaya başlayalım. Hani bu tabelaların isimleri nece? Bir burada özel mavi polikliniği görüyoruz. Hani şey gibi, poliklinik gibi laflara çok takılmayacağım. Evet, şu ne? Havelka. Havelka ne demek bilmiyorum. Hangi dilde olduğunu da bilmiyorum. Herhalde Türkçe değil bu Havelka. Şurada bir Karibu Coffe görüyoruz. Şimdi bu yabancı. Bu arada bakın şimdi Coffe kahve bizim Etiyopya'dan getirdiğimiz, Osmanlı'nın, Türklerin Etiyopya'dan getirdiği çokça içtikleri, sonra İngilizceye ilk geçişinin hani 1800'lerin sonunda buradan götürülen kahveyle olduğu ve ilk başlangıçta yazılışı da böyle olmadığı yani İngilizce'de. Önce kahveyi nasıl duyduklarsa kahve diye duydukları için kahvenin yazılışı bu şekilde kendilerini böyle yazıyorlar. Duydukları gibi yazıyorlar. Şimdi aradan geçmiş 100 yıl, şu işin haline bakın. Bizden aldıkları kahveyi bize coffe diye sattılar. Yani şimdi bunu kahve diye yazmak varken buraya coffe diye yazmanın anlamı var mı? Yani bunu gördüğünüz zaman da daha iyi olduğu hissi kapılıyorsunuz? O da biraz ilginç. Şimdi buraya bakıyoruz. Bir Avea, TTNet falan var da şurası ilgimi çekiyor benim. Turkish Airlines. Ya burası Türkiye. Türk Hava Yolları'nın Türk Hava Yolları diye yazılacağı yer burası. Devletin başkentindesin. En işlek sokağındasın. Yürüyenlerin büyük çoğunluğu Türk ve sen buraya Türk Hava Yolları diye yazmıyorsun. Bilmiyorum. Hani Pegasus'un Airlines yazması da bana garip geliyor. Pino, Cosmetics, parfümeri ve Cosmetics. Tabii lazım. Yani herhalde İngilizler bakarsa diye yazılmış. Uzaktan şöyle bir şey gördük. Bir güzellik salonu Oya. Nedense güzelliğin güzel kısmını silmişler. Google neden güzeli sildin? Oya da Türkçe. Yaz. Şey bir tane daha. Tüzün. Tüzün de Türkçe. Geldik bir cıhıma. Cıhımayı bilmiyorum. Herhalde çima mı okunuyor? Çima mı bu? Ne bu? Herhalde İngilizce mi? Yani bu marka yabancı mı? Ben markayı bilmediğim için de bir yandan. Bunu yabancı dil diye sayabiliriz. D ve P Perfumum. Parfüm değil herhalde bu. Perfumum mu? Parfüm ne o bilmiyorum. Anlayamadım bunu da. Şimdi bakın benim anlamam lazım değil mi? Ben bunları anlayıp ne sattığını bilmem gerekiyor. Perfumum, ING Bank ve evet burada galiba zaman değişti. Çünkü az önce ING Bank yoktu. Bakalım. Evet, ING Bank yoktu. Tüzün gitmiş. Tüzün Türkçe isim ne yazık ki tutunamamış ve gitmiş herhalde. Ha, bu Eylül 2019. Şu en altta görünüyor. Eylül 2019. Bu ne? Bu Ekim 2018. Bu arada bir yıl geçti. Buraya ING Bank'la eve geldi. Tüzün de gitti galiba. Abbas ama Ab'dan sonra yukarıda bir kesme işareti var. Neden Abbas'ın üstünde kesme işareti var? İngilizce havası mı veriyoruz böyle olunca? Yani bazen böyle yukarıdan kesme işareti oluyor. Abbas böyle ayrılacak bir şey değil. Niye Abbas? Türkçe değil mi acaba bu Abbas? İnsan düşünüyor. Minerva Polikliniği. Minerva Roma mitolojisindeki hikmet, akıl, savaş, sanat, okul ve ticaret tanrıçasıdır. Neden Roma mitolojisinden <laughs> tanrıçanın adını polikliniğe verdik? Yani ne alakası? Hadi sağlıkla falan da ilgisi yok. Akıl, savaş, sanat, okul ve ticaret var ama sağlık yok içinde. Hani poliklinik bu. Ne bileyim böyle İbn Sina polikliniği falan olsaydı daha anlamlı değil miydi? Watsons. Bir defa bak şimdi W ile Türkiye içerisinde böyle yazmak onların kendi markası olsa da makul mü? Ben yumuşak G ile yazabilecek miyim Amerika'ya gittiğim zaman? Bilmiyorum hani onu. Adımızı yazmaya kalktığımızda yumuşak G ile yazamıyoruz. Şimdi simitçi dünyası aslında doğru bir kullanım değil. Simit dünyası olması gerekir bunun. Çünkü içeride simitçileri pazarlamıyorsunuz. Simiti <laughs> pazarlıyorsunuz içeride. Simitçilerin dünyası mı? Onlar gelip onlar mı eğlenecek içeride? Yani simitçi simit satan adama denir bu. Simitçi dünyası, yani simit satan adamın dünyası mı bu? O açıdan bakacağız. Yani böyle sanki simit dünyası olsa sanki daha mantıklı olacak gibi ama yani eleştirmiyorum yine Türkçe. Çok fazla eleştirmeyelim. Tuğba. Bak yumuşak G. Aferin Tuğba. Türk lokumu, Türk kahvesi gayet Türkçe. Bir dakika, bu lokmacıyı anlayamadık ama şuraya bakalım daha yakınlara. David Walker. David Walker. Fragrances. Allah Allah. Parfümcü. Neden parfümcü yazmıyorsun ki üstüne hani? Nerede anlayacak? Bu ne? Güzellik, estetim, eğitim. Permanent Make-up Studio. Yalnız bak şimdi Permanent Makeup Studio yazmış da bu madem İngilizce yazdın bu iyi olmayacak işte, büyük iyi olmayacak burada değil mi? Ha ben bunu böyle eleştiriyorum. Neden İngilizce yazıyorsunuz? Neden? Kalıcı makyaj yazsana. Oo işte bak Lokma Des. Şimdi bu Türkçe mi İngilizce mi? Lokma sattığı belli. Çünkü not just lokma. <laughs> Not just lokma. Herhalde yani İngilizler için bu. Yani sadece lokma, yalnızca lokma değil desen ne olur? Ne peki? Başka ne satıyorsunuz lokma dışında? İçeride. Lokma des. Ya işte kafası karışık Türk milletinin bir göstergesi değil mi bu şimdi? Lokma diye bir şeyin var. Sen icat etmişsin. Lokma des ne? Des ne? Bak bir de R var burada. Yani bu lokma des bir de tescil ettirilmiş isim olarak. Lokma des. Not just lokma. Çok üzücü. Şimdi dövme, dövme Türkçe dövme. Ama nedense tattoo. İşte dövmeci ama Türklere yapmıyor herhalde. River Tattoo. River Tattoo Studio. Hiç bak sıfır Türkçe. Kardeşim dövme ya. River dediğin nehir. Yazsa nehir dövmecisi. Passage 7. 7. Cadde olduğu için herhalde bu. Passage. Pasaj herhalde bu. <laughs> Bu geçit ya. Geçit, geçit, geçit mi? Bijuterinin adı ne? Passage 7 mi? Ne bu ya? Tattoo piercing. Dövme ve delme işlemleri yapılıyormuş bak burada. Bir süre sonra bakın böyle kullanmaya kullanmaya insanlar dövme diye bir sözcük olduğunu unutacaklar. Yeni nesil bunu tattoo zannedecek adını. Kullanmaya kullanmaya. Bunu nerede gördük? Bak puzzle'da gördük. Yapboz diye bir sözcük var. Kullanmaya kullanmaya, bilinçli olarak kullanılmaya kullanılmaya puzzle diye kullanır oldu. Yeni nesil bilmez oldu yapboz sözcüğünü. Yani bu da karşılığı yok değil bunların. Adanus börekçisi. Adanus? Adanus ne demek ya? Bir efsaneye göre gök tanrısı Uranüs'ün Adanus ve Sarus adında iki oğlu Adana civarına Adanus adını kendi kurdukları şehre vermiştir. Adana'nın adı Adanus'tan geliyor o yüzden herhalde. O yüzden buna bir şey demiyoruz. Kendi topraklarımızda bir mitolojiden alınmış Adana'nın adı buradan geliyor diye börekçi de buradan yazmış. Tamam, buna bir şey demiyoruz. Kokoş peruk. İşte bu. Saç kaynak merkezi. Gayet net. İşte isim dediğim böyle olacak. Kokoş peruk. McDonald's. MC Donald's. McDonald's'ı MEK diye yazalım. Nasıl okuyorsak öyle. Arabistan'da yazıyorlar ya böyle Arap harfleriyle. Telefone World. Ya kardeşim telefon, bari telefonu Türkçe yani biz nasıl ya okuduğumuz gibi yazıyoruz. Bari F ile yaz, telefon yaz, telefon dünyası yaz. Niye telefone World yazıyorsun? Dadya. Parfüm, parfüm Türkçe, şok İngilizce. Dadya ne demekmiş? Dadya efsaneye göre Datça Yarımadası'nda bir krallık varmış. Barış içinde yaşanılan bu ülkede kralın biri kız, diğeri erkek olmak üzere iki çocuğu varmış. Kralın kızının adı Bedia, oğlunun adı Dadya'ymış. Herhalde arkadaş Datçalı. Datça Yarımadası'ndaki krallığın mitolojisinden bir oğlan adı bularak buraya isim yapmak için bayağı Göre ya ne bileyim ya Ankara'nın etrafından da var ya, Türk mitolojisinden neden yok? Hani mesela gittik Roma'yı gördük. Adanus'u, Adana'yı gördük. Datça'yı gördük. Ya gidin Türk mitolojisi Kabulgan falan yazın böyle, ne bileyim hani böyle Türk mitolojisinden bir tane olmaz mı? Telefon World çok üzüldük. Telefon World yüzünden. Waffle. Cafe. Bir defa cafe işte dedim ya, kahve, coffe diye yazıyorsun, cafe diye yazıyorsun. Ya bunu kahvehane yazacaksın. Ha bu Türkçe zaten bizden almış adam. Kara para aklamak gibi hani bizden aldığı sözcüğü bize geri satmış. Bari kafe yazacaksan C ile yaz. Bari kahve yazacaksan C ile yaz. Bu waffle'ı da eğer waffle diye alacaksak V-A-F-I-L diye yazılacak. Waffle bildiğin yani bizim okunduğu gibi yazılacak. Espresso Lab. Yani bu bir araştırma laboratuvarı herhalde kendisi. Araştırma yapıyorlar içeride. Yani nasıl daha iyi kahve yapabiliriz diye. Bu ne? Şuradan da Dal Y Y Done. Concept. Bunu nasıl okuyacağız ki? Ben şimdi İngilizce bilen bir insan olarak bunu nasıl okuyacağım bilmiyorum. Ne bu? Dalidan mı? Yani ben İngilizce'de bir anlam veremedim. Dur bak bakayım bari. Ne demek? Bu anlam var mı? Ukraynaca diye algıladı Google. Günlük dedi. Ukraynaca ama gerisi done ne? Yok. Öyle bir sözcük yok İngilizce'de. Ukrayna'da da günlük demekmiş. Girl stop. Yeah baby. Girl stop. Kızların durak noktası burasıymış demek. Desene kızların durak noktası. Yani İngiliz kızlarına mı hitap ediyorsun? Bak pijama dünyası var. Ne oldu belli. Koray var. Turkcell. Nedense Türkiye'de Türk U ile yazılmıyor. Nedense Türkiye'nin markası yok ama uluslararası mı olacağız böyle olunca? Bence bu Türkçep olmalıydı. Turkcell diye yazılmamalıydı. Türkçep olmalıydı. Başka şeyler de düşünebilirdiniz yani Türkçe daha yaratıcı. Bak yine Turkish Airlines. Neden Türk Hava Yolları yazmıyor? Neden? Ya burası Türkiye değil mi? Neden burada İngilizce yazıyorsunuz? Neden sokaklarda İngilizce tabela var? Burası Türk Devleti'nin başkenti değil mi? Anayasanın değiştirilmez maddelerine yazıyor. Başkent Ankara, dili Türkçe. Bu ne? Türk Hava Yolları. Bu ne? Güvenir Eğitim Kurumu. İşte bu. Güvenir. Şimdi bak, şimdi rezilliğe bak bak. Şimdi İpek Yol değil mi bu? Adı İpek Yol. Niye kardeşim i'nin noktası yok? Niye i'nin noktası yok? Ya senin markan İpek Yol. Türkçe İpek. İ'nin noktası niye yok? Niye İpek Yol yazıyor? Neden outlet yazıyor? Ya Türkçe marka var. Güzelim markan var Türkçe. İ'nin noktası niye yok kardeşim? Şimdi Bahçeli tamam. Ev ya. Niye home? Niye home? Bahçeli home. Neden? Alıcı koltukçu neyse işte ev eşyası. Ömer Aybak Adıyaman çiğ köftecisi. İşte bu. Evet bak bir dövmeci daha. İşte Türkçe dövmeci adı olan bir pars vardı herhalde. Soft Ink dövmecisi. Ama dövme dövme demek yok. Tattoo. Soft Ink. Yumuşak mürekkep. Ya elim hafif filan yaz. <laughs> Böyle şey.
Tüy 50 falan gibi böyle. Bir de kuru kafa var. Kuru kafa niye? Yani kuru kafanın da isimle hiçbir bağlantısı yok. Kahveci Efendi. İşte bu. Kahveci Efendi. Yukarıda bir Dent Art. Ya yazsana diş sanat <laughs> merkezi falan diye. Dent Art. Niye Dent Art hani? Dişin sanatı, dişte sanat yapıyoruz. Dişte sanat mı? Haydi bakalım. Al bakalım. Şimdi bana biri bunu anlatsın. Marko Paşa değil mi? Marko Paşa kim? Marko Paşa ne? Ya bilmiyorum bu dükkanın adı nereden geliyor bilmiyorum ama. Marko Paşa Kızılay'ın kurucusu ve ilk başkanı Marko Paşa. Ve Marko Paşa'nın adı K ile yazılıyor. Marko Paşa. Bir defa paşa lafı Türkçe ve paşa şeyle yazılan bir şey. Neden sen bunu Almanca yazıyorsun? Neden S, C, H diye yazılıyor? Hani bir de millet bunun Ş diye okunduğunu bilmek zorunda mı? Niye Marko Paşa, Marko Paşa diye yazılmıyor? Yani memleketin hekim başı olmuş, doktoru olmuş, Kızılay'ı kurmuş Marko Paşa. Onun adıyla bir dükkan var. Bilmiyorum onun adıyla mı geliyor dükkan? Şurada tepesinde ne yazıyor bilmiyorum ama. Ve sen bunu Marco Pas Cıha diye yazıyorsun öyle mi? Böyle rezillik olur mu? Soruyorum hepinize. Bu ne? In 14 Hostel Easy. Burada bir kalınacak bir kervansarayımız var herhalde. Hanımız var. Hiçbir şey Türkler için değil zaten. Bunu ben Türkler kalsın diye yazmamışlar herhalde bunu. Bir Starbucks daha. Adım başı Starbucks. Bütün 7. caddenin hepsini Starbucks mı yapacaklar ya böyle? Mado bizim markamız. Maraş dondurması. Dünya Döner. Bak bu çok güzel olmuş ya. Dünya Döner. <laughs> Dünya aynı zamanda döner olduğu için Dünya Döner çok kendi içine tutarlı bir isim olmuş. Bak böyle yaratıcı isimlerle gelin. Ha şimdi bazıları şunu soruyor ya, Dünya Türkçe mi falan. Ya bak bu kadarını yaz, öpüp başımıza koyacağız. Şuradaki Cosmetics'ten öpüp başımıza koyacağız bu kadarını. Yani onu sonra tartışalım değil mi? Dünya Türkçe mi? Dünyayı daha Türkçe söylemenin bir yöntemi yok mu filan? Oralarda değiliz. Bak bir Turkish Airlines daha. Bakalım hiç Türk Hava Yolları görebilecek miyiz bu sokakta? Devletimizin bu sokağında Türk Hava Yolları yazısı görebilecek miyiz? Bak Marko Paşa gördün. Bir de burada. Bir burada Marko Paşa, bir de arkada Marko Paşa. Burada bir juvent var. Fransızca kısrak demekmiş. Yaz kardeşim, kısrak yaz. Yani şu bütün atı kullanmanın tarihine sahip milletin torunları gelecek buraya cüment mi yazıyor? Kısrak yaz. Kısrak yaz ya. Bak al bir tane daha Turkish Airlines. Aysel Yıldırım. Eczane uçak. Uçak eczanesi. Bu ne? Conhair. Ankara Conhair. Saç sorunları. Saç ekmeği herhalde bu değil mi? Conhair ne? <laughs> Bu ne? Ya bu Conhair. Hair İngilizce Conhair ne? Bu şey diyorlar ya, Türkiye'de çok güzel saç ekiliyor diye Turkish Hairlines diyorlar ya buna. Ankara Hair Saç Sorunları Merkezi. Medical Tourism and Organization. Tamam bak bunu şunu anlıyorum. Türkçesini yazmış. İngilizcesine demiş ki ya bak sen diyor yabancılar geliyor genelde. Hadi buraya İngilizce. Tamam da Conhair nedir hani? Bu nedir? Ankara Hair yok. Ankara saç. Yani marka koyuyorsan hair'li koymayacaksın. Önce yerli milli saçlarımızı düzeltelim. Bu ne? Bu da bir laboratuvar bak. Yani bu çok araştırma geliştirme faaliyeti çok fazla 7. caddede. Jojo Labs. Jojo Latte Ve Coffe satılıyor burada. Jojo Labs. Bu biraz çikolatayla kakao bitkisi herhalde laboratuvarı bu. Chocolate and Coffee. Nedense İngilizce. Hadi bakalım. Vatana Eczanesi işte. Çalış saat ve kuyumculuk. Bunlar güzel şeyler. Çalışsın zaten değil mi? Bak güzel, mantıklı. Çalış. Arabıca hayrola. Arabıca. Coffe. Genelde Coffe satan yerler İngilizce. Yani Türk öyle kahvehane falan yazsan olmuyor herhalde. İzol börek. Midyeci Ahmet. Bunlar güzel hareketler. Bak buradan baktığınız zaman 7. caddenin en sonuna baktığınız zaman Anıtkabir'i görüyor musunuz? Burası Anıtkabir'in olduğu yer. Yani Anıtkabir'e ne kadar yakın olduğumuzu görmek için. Hani Atatürkçüyüz ya. Hani İngilizleri falan kovmuşuz İstanbul'dan falan göndermişiz ya bunları. Göndermiş ya, fethetmiş ya, 2. Fatih ya Atatürk, Mustafa Kemal. Onun mezarının olduğu yere bu kadar uzaktayız. Yani şu anda bu gösterdiklerim, yani burası böyle uzak mekan falan değil. Gerçi yani Türkiye'de hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var ama bu ne? May ve tam mı? Ne bu? May ve tap mı? Maytap mı bu? <laughs> Bu mesela İngilizce bir, bu nedir ya? Maytap mı bu? Maytap. Ay ay. Maytap. <laughs> Maytap. Oo, burada bir şey var. Milk Bar Coffee. Milk Bar, Cakes, Sıhakes ve More. Ya, görüyor musun? Yani bunu İngilizce bilmiyorsan girip yemeyeceksin yani burada. Cakes, shakes, shake, çalkalamak. Cake, cake, brother mı yazıyor burada? Biraderin süt barı mı? <laughs> Hani burası ne ya bu? Bu ne bu? Biraderin yeri mi bu? Biraderin süt barı. Bar coffesi. Bar kafesi mi? Süt bar kafesi mi? Milk bar dediğimiz şey mi? Çikolata barı anlamında mı? Yani çikolata barından kahve yapıyoruz gibi mi? Ben ve bak Since 2009. Yani 2009'dan beri falan değil. Since. Türkçe falan değil. 2009 marka yapmışız. Şimdi burada gördük ki devletimizin başkenti Ankara'nın en çok gençlerin gitmeye alışkanlık haline getirdikleri bir sokağında bırakın hani İngilizce anlamı olmayı, hiçbir anlamı olmayan sözcüklerle marka isimleri konduğunu, ya lokmacının bile not just lokma yazdığını, nedense anlamsız bir İngilizce sevdası olduğunu, özellikle dövmecilerin adını dövmeci diye yazmadığını, her şeyin tattoo olduğunu, Türk Hava Yolları'nın hep Turkish Airlines diye yazıldığını ve Türkçenin giderek daha az kullanıldığını gördünüz mü? Sen başka bir ülkeye gitsen orada tattoo yazmasalar, başka bir şey yazsalar, dövme yaptıracak olsan bunu anlamaz mısın? Bunu öğrenmez misin? Açıp sözlüğe bakmaz mısın iki kelime? Ben sokaklarımızın bu halde olmasından dolayı çok üzgünüm. Yani bu İngilizcenin sokaklarımızda bu kadar fazla kullanılıyor olması açıkçası beni üzüyor. Hatta şöyle bir şey yapayım. Şimdi bakın Atatürk'ün mezarının, yani Anıtkabir'in etrafındaki sokakların adlarına bakarsanız da ben bu bölgede oturduğum için buraları. Bakın burası Akdeniz değil mi?
Şurası Gençlik Caddesi. Şurası Mareşal Fevzi Çakmak Caddesi. Peki burası neden Akdeniz Caddesi? Burada çünkü bakın ne var? İleri var. Şu ileri sokak var. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri var ya. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri görüyorsunuz burada. Şimdi o zaman burada bir Ordular Sokak falan olması anlamlı değil mi? Bakın burası Ata Sokak. Bakın şurası Ordular Sokak. Şurası İlk Sokak. Şurası Hedef Sokak. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri sözünü sokak adları olarak yazılmış hali bu. Ve görüyorsunuz ki hani Atatürk'ün anıt mezarın yanındaki sokaklar böyle isimlendirilmiş. Şimdi şuradan böyle birkaç yüz metre ileri gittikten sonra hadi en fazla 1 kilometre şurası. Şu az önce geçtiğimiz sokak. Şu sokak şuradan başlayıp şöyle yürüdük hep beraber şuraya. Biraz da şuraya doğru döndük. Şuradan baktık, hatta burayı gördük değil mi? Birkaç yüz metre ilerisinde bu isimler, bu marka isimleri yakışıyor mu? Atatürkçü insanlara yakışıyor mu? Bu marka isimlerinin birkaç şey var. Bir, tanımlamaların hepsinin Türkçe yazılması gerekir. Anayasamızda her şey Türkçe olacak diyorsa bunların Türkçe yazılması gerekir. Öyle gidip de İngilizce sözcükleri kullanmamalıyız. İkincisi, Türk Hava Yolları Türkiye'de Turkish Airlines diye yazılmamalıdır. Ya burası bizim hava yolumuz, bizim devletimiz, bizim dilimiz. Neden Turkish Airlines yazılıyor? Bu yabancı markalar geldiğinde, şimdi bazı arkadaşlar şöyle şeyler yapıyorlar. İşte biz mesela Tobetü'yü İngilizce'de Tobetü ile kullanıyoruz, Ü ile kullanıyoruz ve bu bazılarına garip geliyor. Ya bu özel isim zaten değil mi? Diyorsunuz kafanızdan. Yani burası Türkiye, özel isim. Şimdi Türk İngilizceye çevirince Ü'yü yazmayacağız diyor. O zaman Watsons'ın W'sunu da yazmayacaksın Türkçe'de, Türkiye'de gösteriyorsa. O zaman sen bu gelen Starbucks'lar falan var ya, onların hepsini okunduğu gibi yazacak bizim dilimizde. Böylece ilkokul çocuğumuza öğretiyoruz ya bu harfleri. Onlar her şeyi okuyabilecekler. Marco Paşa'yı gidip de böyle yazmayacaksın. Bugün 7. Caddede yürüdük. Belki başka bir gün başka bir sokakta yürürüz. Yine bakarız buna. Ama burada bir sorun olduğunu görmüyor musunuz? Ve bakın bunun neyle alakası var? Bu uluslararasılaşma şudur. Yabancı bir yere geldiği zaman senin izini görmek ister. Senin kültürünü görmek ister. O zaten niye gidersin? O deneyimi yaşamaya gidersin. Bu insanlar nasıl yaşıyor diye görmeye gidersin. Bu ülkede biz yaşıyoruz. Bizim yaşadığımız ülkede bizim gibi yaşamamız lazım. Başkaları gibi yaşayıp özenti olmamamız lazım. Bir kafenin adı C ile yazılıyor diye oranın daha iyi olduğunu düşünmememiz. Kafe, kahveye, coffe diye, kafi diye yazmamamız lazım. Bizden aldıkları sözcüğü bize geri satmış olan bunlara yol vermememiz lazım. Yani diyorsunuz Starbucks'a gitmeyin. Hani yok işte İsrail şu bu. Tamam gitmeyin. İsteyen ister gitmesin. Zaten yerli olan markalara giderim değil mi? Kahve dünyası gibi yerlere giderim değil mi? Hani yerli malı değil mi? Yetmez. Adam buraya dükkan açacaksa I ile yazdıracaksın. Starbucks ve içeri girdiğinde o içerideki ürünleri, ben şimdi gidiyorum, diyorum ki yağsız filtre kahve ver diyor. Starbucks'taki dönüyor, diyor ki yanındaki non-fat misto. Kendi aralarında Türkçesini söylemiyor. Burada siz çok masum bir şey görüyor musunuz? Çok masum bir olay mı? Bu masum bir olay değil. Ebedi yurdumuzun üzerinde biz inleyeceksek bu sokaktan yürüdüğümüzde her tabelayı biz anlayacağız. Ve rahatça bütün çocuklarımız okuyabilecek diyorum ve size veda ediyorum. Hoşçakalın.